Akşam, akşam oluyor yine. Güneş bulutlar altında kaybolup gider. Dağlara bir sessizlik çöker hüzün dolu. Dağlara bir sessizlik çöker hüzün dolu. Ömürden bir sayfa sessizce açılır, kapanır. Bilmem ki, bilmem ki ömrüm kaç güneşin doğuşu ve göçüşü. Mevsimler ilkbahar, yaz, sonbahar, kış. Dünyadan bilmem ki hangi mevsim, ömrümün bitişi ve sessizce göçüş. Dünyadan bilmem ki hangi mevsim, ömrümün bitişi ve sessizce göçüş.